Bir kadının hiç arkadaşı yoksa dikkat et. Eğer bir kadının hiç arkadaşı yoksa ya da çok küçük bir çevresi varsa bunu yanlış anlamayın. Bu bir kırmızı bayrak değildir. Bu o kadının kendine hakim olduğunu gösterir. Az arkadaşa sahip bir kadın genelde çok güçlüdür. Çünkü kadınlar arasında ilişkilerin ne kadar kompleks olabileceğini bilir. Bu yüzden niceliği değil, niteliği seçer. Değerini başkalarının onayına göre belirlemez. Özgüveni içindendir. Dışarıdan gelen ilgiyle ayakta durmaz. Yalnız kalmaktan korkmaz çünkü kendi kendine yetebilir. Enerjisini kime vereceğini, hangi ortamlara girmesi gerektiğini iyi bilir. Bu aslında çok güçlü bir işarettir. Böyle bir kadın dedikodudan, gereksiz rekabetten ve yapay yakınlıklardan uzak durur. Çünkü kadınlar arasında zoraki arkadaşlık kültürünü görmek için fazlasıyla tecrübe yaşamıştır. Artık buna ihtiyacı yoktur. Hayatına huzur kurmuştur ve bu huzuru korumaya kararlıdır. Kendini tamamlamak için kalabalıklara değil, kendi doğrularına güvenir. Rahattır, nettir, dengelidir ve anlamsız ilişkilere zaman harcamaz. Ne istediğini bilir ve onunla uyuşmayan insanlara sabır göstermez. Bu yüzden eğer çok az arkadaşı olan bir kadınla karşılaşırsanız onu hafife almayın. Bu yalnızlık değildir. Bu öz disiplinidir. Bu izolasyon değildir. Bu kendini korumaktır. Ve böyle kadınlar